Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Arkadaşlar bugün neden geç video atıyorum? O yüzden özür dilerim çünkü ödevim vardı. O yüzden özür diliyorum. Saklambaç oyununa girelim arkadaşlar. Evet, chat kapatılıyormuş, tamam. Arkadaşlar bu arada tabletten oynuyorsunuz ya da bilgisayardan oynuyorsunuz. Dur arkadaşlar. Hide chat var. Chat'i kapatmak istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum. Çok da seviyorum bu oyunu. Hatta bakın arkadaşlar, durun size bir şey yer göstereceğim. Ben bu yeri biliyorum. Bakın arkadaşlar, el sallıyorum. Bir de. Arkadaşlar benim taktik bulduğum yerlere gidebilirsiniz isterseniz ama. Yani taktiklerim bunlar benim. Arkadaşlar bakın şimdi şuranın üstüne çıkacağız. Beni izleyin arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Bug değil ama bu arkadaşlar. Oyunda bir taktik işte. Yani fıstık gibi bir taktik. Yani fıstık çok iyi bir taktik arkadaşlar. O yüzden iyi. Bakın el sallıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tabletten oynuyorsanız el sallarsanız böyle oluyor. Hatta durun sesini göstereyim size.
Bye.
Yani hi demek İngilizce'de, yani merhaba demek İngilizce'de hi demek. Bilmiyorsanız gene de söyleyeyim. Hello'nun anlamı merhaba ya, ikisinin anlamı aynı arkadaşlar. Yani hello ile hi aynı. İkisinin anlamı da. Bir şey değişmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şuradan girdim. Buraya ışınlandım. Ama bakın arkadaşlar, bu birisi de bu taktiği biliyormuş. Şimdi şurada bir de dans etmemiz olmaz mı? Arkadaşlar kapatmak istiyorum çünkü telif yemek istemiyorum. Aa, 3 kişi, 2 kişi, ay bir kişi daha geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sesli konuşma vakti geldi. Arkadaşlar gelen kişinin adı Yankı Arap. Alt tire yazıyor. Bakın alt tirede şöyle arkadaşlar. Göstereyim. Okunuş alt tire.
Ve bu arkadaşlar alt G. Hatta benim adımda da alt G var arkadaşlar. Arkadaşlar durun, aşağıya inelim. Eğlencesi yani anlamı kalsın biraz. Bakalım nerede. Ebe nerede ona bakalım. Aa, aşağıda arkadaşlar. Aşağıda aşağıda arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geldiği an ineceğim. Hayır, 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 hayır. Oha, ebe hiçbir kimse ebelemiyor ki. Yanına gitsem ebeler mi? Yok, ebeler, ebeler, ebeler. Ebeler ebelemez değil. Arkadaşlar bir tane daha yer var, onu da size göstereyim. Arkadaşlar buraya bastığınızda ebeye bakıyorsunuz. Bakın orada ben varım. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi arkadaşlar bana bir taktiğime bakın. Şimdi burada bu var ya arkadaşlar, zıplamak için. Şimdi buradan zıplıyorsunuz. Burası. Burayı biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Buraya geliyoruz ve buraya çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi hay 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 hay. Durun arkadaşlar bir bakın. Arkadaşlar oyunun sesini kıstım ya, o yüzden. Oyunun sesini kıstığım için yani şuradan gelip setting'e basıp kıstım şuradaki şeyi. Bakın. Açıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Ses geliyor. Buradan kapatabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım paramız kaç olmuş. Bu arada arkadaşlar bende şu var. Arkadaşlar sence ne alayım? Yorum, yani istediğiniz yerden ne alayım yorumlara yazmayı unutmayın ama Robux'lulardan yazmayın çünkü benim Robux'um yok, yani Robux'lu şeylerden değil, oyun parasıyla, yani bu oyun parasıyla bir şey istiyorsanız alabilirim ama. Bakın arkadaşlar burada bir taktik var. <laughs> <laughs> Orası değil mi? Ay ne gülüyorum yani. Neyse arkadaşlar, şimdi şuraya geçtik arkadaşlar. Halterin halter değilmiş ya. Ay halter ama halteri üstüne çıkamıyoruz. Tamam, çıktık. Şuraya zıplasak çok iyi olurdu ama şurada durmak daha mantıklı. Durun arkadaşlar, biz ortada duralım. Hay hay. Ebeyi izliyoruz arkadaşlar. Aa, AFK galiba. Hayır. Buraya geliyor. Bir bakayım. Bakayım kaç liraya almış. Yani petini. 45 liraya arkadaşlar. İstediğiniz pet, bir pet ya da <laughs> arkadaşlar istediğiniz bir pet ya da yani evcil hayvan ya da karakter ya da bunlardan isterseniz alırım ama tek bir tane var, adı bu. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Ama sizin için alırım. Arkadaşlar istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz ama Robux'ları yazmayın. Çünkü Robux'um yok benim. Zaten Robux'suzlar da üzülüyor o yüzden. Ben üzülmüyorum ama ben emek veriyorum oyuna. Yani oyuna para yatırırsak oyunun anlamı kalmaz. Burada benden size bir bilgi vermiş olayım. Bakın bu 50 Robux. Bastığımızda bu kalıyor. Arkadaşlar benim Robux'um yok. Burada yanlış verilmiş. Tıklarsam ne almaz arkadaşlar. Yeter. Aa. Arkadaşlar bu böyle arkadaşlar şu ikisi arkadaşlar şunla şu arkadaşlar Jacob ve şuradaki panda yazan arkadaşlar ikisi kamera koyuluyor ve arkadaşlar kamera koyduğunuzda birisi oradan geçerse oraya gidebilir. Onu şey yani onu ebeleyebiliyorsunuz. Öyle güzel bir yanı var yani, özelliği var arkadaşlar. O yüzden onu ya da yani onları koymak istiyorsanız onları seçmelisiniz. Yani benden size bir bilgi olsun arkadaşlar. Şimdi Bakın arkadaşlar, karakterim böyle. Ama arkamda gerçekten bet yok. Yani yarasa yok. Gerçekten arkamda yarasa yok, o yüzden şey yapmasın. Durun arkadaşlar, bakın burada bir taktiğim vardı. Bunu unutmuşum. Size göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şuraya istediğiniz şekilde gelin. Tamam mı arkadaşlar? Ben de istediğiniz yere gidebilirsiniz. Bakın burada da buraya ışınlıyor. Ama bizim şu an göstereceğimiz taktik bu değil. Buraya geldiniz ya. Hatta durun arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz ya. Yani şu fişin olduğunu üstüne yere geliyorsunuz ya. Şurada bir yer var. Bakın arkadaşlar, izleyin. Bu arada shift lock açık mı? Yok, açık değil. Bakın. Yana kaydırıyorsunuz. Hiçbir kimse sizi bulamaz. AFK. Dur, izlemiyorum. Dur. Arkadaşlar çıkalım da ona bir selam çakalım. Hayır. Bitmeden ona bir selam çakmak istiyorum. Hayır. Hayır. Mums. Aa, kötü oynamış. Arkadaşlar bu oyun bu kadardı. Şimdi başka oyunlara girelim. Arkadaşlar iki oyun oynayınca daha güzel oluyor. Siz bir tane oyunları yazabilirsiniz ha. Arkadaşlar arkadaşım, yani gerçek hayattaki arkadaşım oyundaymış. Adı Resul. Arkadaşlar chat'e yazıyorum ama kızmayın. Arkadaşlar arkadaşımın adı Resul Çınar Ersoy. Ya ben oldum sandım ya. Çok heyecanlı. Dur bakalım ne yazacak arkadaşım. Bakalım yazı yazıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu arkadaşım benim gerçek hayattaki arkadaşım. Yani oyun arkadaşım değil. O yüzden bilginiz bir olsun. Ha, tamam. Aa. Dur, chat'i kapatalım arkadaşlar.
Ay yazmadım. Neyse. Hayır. <laughs> Sefa Erdem kim? Abi, arkadaşımın büyük ihtimal kuzeni. Çünkü Sefa Emin Erdem diye kuzeni var. Bir de Sefa diye kuzeni var. İkisinin soyadı da büyük ihtimal Erdem. Çünkü onların Roblox ismi Erdem. Büyük ihtimal Resul'ün arkadaşı, yani kuzenleri. Durun bakın arkadaşlar, izleyin. Resul takip edelim. Tamam olur Resul. Arkadaş, gerçek hayattaki arkadaşımı takip edelim. Gelin arkadaşlar. Deli dehşet koşuyoruz ya, değil mi? Gel Resul. Resul, bu videoyu izliyorsan selam. Aa. Aa. Oha. Gel. Gel gel. Aa, taktiğe bak. Ay pardon. Bakın arkadaşlar, buraya geldiğinizde bir gizli yer var. Buraya geliyorsunuz. Şimdi buraya geldiğiniz işte buradasınız. Benden size bir taktik bu. Yumuşak aslan kafaya ben kafadan bir taktik. Tamam. Durun arkadaşlar ya, açıkta gezelim. Bu arada arkadaşlar galiba internet çok az galiba. Durun arkadaşlar. Aynen. Chatte olmuyor. Arkadaşlar bu eli oynayalım, videomuzu bitirelim. Olur mu? Bence olur arkadaşlar. Bu eli oynayalım ve videomuzu bitirelim. Bu arada arkadaşlar istediğiniz bir tarz oyunu varsa, bir tarz yani sevdiğiniz veya istediğiniz bir tarz oyunlar varsa bana onları yazmayı unutmayın. Ben onların videosunu çekeceğim. Eve de barda kalmış. Yazık. Çıldırmıştı. Ha tamam.
Bir daha oynayalım arkadaşlar. Zaten 2 dakika. Tamam arkadaşlar. Bir el daha oynayalım. Videomuzu bitirelim fıstık gibi. Tamam arkadaşlar, inşallah ben seçilirim. Çünkü videomu bitiriyorum. Ve bu oyuna girmeyeceğim şimdi. Hadi ben ebe seçileyim lütfen. Hayır. Tam bir olsaydı ben seçilecektim. Neyse. Bu map'i biliyorum arkadaşlar. Ha, aynı gene map. Bakın arkadaşlar, üste geldim. Bakın arkadaşlar, izleyin. Hop. Böyle arkadaşlar. Şunu alalım mı arkadaşlar? Bu güzele benziyor. Arkadaşlar zaten tek bu burada Robux'lu olmayan bu var. Ve bu bedavaya veriliyor. Tamam arkadaşlar, bunu alalım bence. Arkadaşlar bug var. Bug var diye özür dilerim arkadaşlar. Gene aynı mekanımıza gidiyoruz arkadaşlar. Buradan bir kısaltmadan gidelim dedim. Tamam. Şimdi izleyin beni arkadaşlar. Keşke 2 dakika olaydı da 19 dakika olaydı. Keşke 2-3 dakika olaydı arkadaşlar ya. Çünkü 20 dakikada video galiba atılmıyor. İnşallah atabilirim videoyu. Yani arkadaşlar hatta videonun bitişini nerede yapalım söyleyeyim mi? İşte tepede yapalım arkadaşlar. Videonun bitişini tepede yapalım. Gelme gelme. Video çekiyorum. Gelme, video çekiyorum, ayıp. Videoya mı çıkmak istiyorsun?
Tam video çıkmak istiyorsan çıkama da ebeleme beni. Değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar dedik. Arkadaşlar gelecek ya, ben ona bir troll yapayım şuradan. Şuraya bir gelelim. Aa, pardon arkadaşlar. Hı? Şuradan. Arkadaşlar videonun bitişini yukarıda yapalım. Aa. Durun arkadaşlar, map de seçilsin. O zaman tamam. Videomuzu atarız. Yani bitiririz. Durun arkadaşlar, alalım, aldık. Video bitiyor. Ebe olmama gerek yok zaten. Ebe olmayayım. Çünkü video bitiyor. Ah, 30 wins. Hayır. Hayır. Tekrar. Ah. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve ya yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Veya istediğiniz bir oyun varsa onları da yorumlara yazıp ben onları çekebilirim. Bye bye.